Abla be, ben de saçımı senin gibi yapmaya çalıştım ama olmadı ya.
Senin saçın zaten çok güzel.
Vallahi mı?
Ha?
Havalı mı yani?
Evet.
Öğle paydosu verelim mi Cemile Hanım?
Aa, o kadar oldu mu? Tamam.
Paydos.
Yemeğe gelmiyor musun Bahar abla? Yoksa yine havuç mu yiyeceksin?
<laughs> Yok havuç yemeyeceğim de işim var biraz, çarşıya kadar uğrayacağım.
İyi hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Soner Bey.
Evet.
Yeni dadımız geldi.
Öyle mi? Nasıl biriymiş? Önceki gibi değildir inşallah.
Öyle olmaması için çok çabaladım. Yeni dadımız iyi bir öğretmenmiş.
İyi.
Vallahi sevimli, uyumlu bir genç bayan gibi görünüyor.
İyi, al içeri sen. Deniz'de çağır, tanıştıralım.
Hemen.
Bak Deniz Yıldız, senin babanın içinde bir canavar var. Kocaman bir canavar var, tamam mı? Canavar çok güçlü. Baban onu yenemiyor. O yüzden kızgın oluyor. Seninle oynamıyor, niye? Canavarla savaşıyordu ondan. Yoksa o çok iyi bir insan, seni çok seviyor. Sen de onu çok seviyorsun. Sen de onunla oynamak istiyorsun ama canavarı yenerse. O zaman sana sarılacak, seni sevecek. Onu çok sevdiğini söyle. Bunu söylersen canavar çok korkacak. Bum diye patlayacak, yok olacak, tamam mı? Merhaba Süleyman amca.
Merhaba Denizciğim. Aşağıda biri var. Senin için geldi.
Anneannem.
Deniz, bir dakika Deniz.
Deniz benim için çok kıymetlidir. Onun hiç üzülmesini istemem.
Elbette haklısınız.
Anneanne. Anneannem gelmedi mi? Anneannem gelmemiş Süleyman amca. Bu kim?
Hale Hanım, yeni dadın.
Merhaba. Senin adın ne bakalım?
Söylemem.
Neden?
Çünkü ben seni istemiyorum ondan.
Denizciğim, bu yeni dadın sana eski dadın gibi davranmayacak. Birlikte oyunlar oynayacaksınız. Tamam mı? Ha?
O gitsin. Biz ikimiz oynayalım seninle.
Ama ben oyun bilmem ki.
Ben sana öğretirim. Masal da öğretirim.
Ama benim işlerim var. İşim var benim ya. Hadi şimdi siz yukarı çıkın. Tanışırsınız, konuşursunuz. Olur mu?
Hadi bakalım Denizciğim. Gel sen bana odanı göster, olur mu? Bebeklerin vardır şimdi senin. Gel bebeklerine bakalım.
Seni çok seviyorum baba.
Gel Denizciğim. Gel hadi biz oynayalım, gel.
Bir sen eksikti. Usta! Tamirci var mı burada?
Abi, bunun işi uzun sürer. Sen istersen git, işine gücüne bak. Daha sonra gelirsin.
Tamam.
Saçların çok güzel olmuş be abla.
Sağ ol.
Çok güzelsin be abla.
Buyurun.
Sağ ol bir tanem. Sen de çok güzelsin. Hepiniz çok güzelsiniz.
Bir ayran verir.
Hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz?
Ya ben bir şey almayayım, sağ olun. Ya da ayran alayım bir tane.
Hemen getireyim.
Buyurun. Sağ olun. Eyvah. İşte şimdi yandık.
Adanalı. Vay koçum. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Adanalı. Arkadaş sen çok şanslı bir insansın ya. Bak niçin dersen, ben yarın Deutschland'a dönüyorum. Bugün İstanbul'da son günü ve sana rastladım. Aslında rastlamadım ha. Bilerek, isteyerek senin peşine düştüm. Aradım ve seni buldum. Niye? Medeniyet getirdin. Pardon. Medeniyeti ayağına getirdin. Bak, buna ketçap derler. Ama Almanya'da derler, Avrupa'da derler. Türkiye'de bir şey demezler çünkü Türkiye'de yok. Bu meretin memlekete gelmesine daha 10 sene var. Ama senle ben anlaşırsak sen bu konuda öncü olursun ve çığır açabilirsin. Ha? Düşünsene bak buraya da yazarız. Türkiye'de bir ilk ketçaplı köfte. Nasıl?
Ya Şefik abi, ya işim var ya.
İşte tamam iş, ben de iş adamıyım. Ne var? İş yapıyoruz. Bak bir dakika. Pardon. Müsaadenizle. Aç, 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 aç.
Ya abi.
Evet. Güzel. Bak şurada. Evet. Ye.
Bu ne ya? Salça gibi ama şekerli mi ne? Biraz daha sık bakayım.
İşte bak, lezzetten anlayan bir hanımefendi. Ha? Buyur bak sana da.
Ya ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Ya erinme bak gerçekten.
Gerçekten ya git. Ya istemiyorum gerçekten. İstemiyorum ya.
Bu ne ya? Beğendiniz mi yaptınız? Ne bu?
Bakın yanlışlık var, ben yapmadım.
Nasıl ben yapmadım ya? Şişe elinde duruyor. Hala ben yapmadım diyorsun.
Yok beyefendi, hanımefendinin gerçekten suçu yok.
Ben bir hanımla nasıl konuşulması gerektiğini bilirim kardeşim. Bana hödük muamelesi yapma. İşine bak sen.
Beyefendi bakın gerçekten ben yapmadım. O adam yaptı.
Ne adamı ya? Ne adamı? Hangi adamdan bahsediyorsun? Şu yaptığına bak ya.
Hani şimdi burada bir adam vardı demin başında tüylü şapkası olan.
Ne şapkası, ne tüyü, ne anlatıyorsun sen?
Ya o yaptı ya şişeyi şöyle...
Affedersiniz. İşte böyle oldu.
Salak.
Efendim?
Salak dedim, salak. Duydun mu? Geri zekalı.
Ben mi?
Bravo, anladığına çok sevindim. Bravo, tebrik ediyorum.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun sersem? Sensin gerizekalı.
Öyle mi?
Evet öyle.
Öyle.
Evet.
Öyle. Madem öyle al, al.
Ah!
Oldu mu şimdi? Beğendin mi?
Olmadı. O öyle değil böyle.
Ben seni var ya, al o zaman.
Abi. Var ya. Ya.
Abi. Al, al, al. Oldu mu? Oldu mu? Güzel oldu mu? Al.
Terbiyesiz. İşte böyle görürsün gününü.
Al, al sana böyle. Al öyle.
İşte böyle görürsün.
Allah Allah.
Gerizekalı.
Ha sen git kendine aynaya bak. Salak hanım.
Sen öyle mi?
Cadı.
Vampir.
Topik.
Kapot.
Kapat ne ya?
Ne bileyim ben, sen demin bir şey söyledin ya, onun gibi bir şey işte.
Ya git yürü git içeri, nereye gidiyorsan git, bırakın siz de ya. Allah Allah. Ne bu be? Ne bu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.